Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 236. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Neredeyiz? 236. sayfadayız. Arkadaşlar tabii öncesinde şunu söyleyeyim. Sizler de bu videoları çevrenizle paylaşarak, sosyal medyadan vesaire paylaşarak, WhatsApp'tan vesaire çevrenize göndererek daha çok insanın Kur'an'ı öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'den başlıyorum. Euzu Besmele'yi hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Yani kuralı unutmayın. Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa bir elif tutulur. Felemmâ zehebu, z peltek ve ince, zehebu bihi ve ec, ec derken cim harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Ve ecme'u en yec'ale, en ye derken burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. C'de cezim var. Burada da yine kalkale tecvidi var. Az önce olduğu gibi. Burada da hafif bir vurguluyoruz. Devam edelim. En yec'alûhü. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Hatırlayın, daha önceden H zamir adlı bir ders yapmıştım. Orada anlatmıştım. Eğer ki H'den öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır ama öncesindeki harf hareketsiz ise H uzatılmaz. Dolayısıyla buradaki H uzatılmıyor. En yec'alûhü fi gayâbetil, ga boğazdan gayâbetil cübbe derken bakın durak var, duracağız. Durak sonundaki harf şedde almışsa hafif bir vurguluyorduk. Burada da hafif bir vurguluyoruz. Cübbe bu şekilde. Gayâbetil cübbe bu şekilde. Devam edelim. Ve ince bakın devam edelim. Ve evhayna, ha boğazdan ve evhayna, bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor sadece. Devam edelim. Ve evhayna ileyhi. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Yani cezim bir hareket değildir. Dolayısıyla öncesindeki harf burada hareketsiz kabul edilir. Dolayısıyla hi uzatılmıyor. İleyhi devam edelim. Letunebbiennehum. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Böyle kelimeler gelebilir. Sık bir şekilde yazılmış. Tek tek okumanızı tavsiye ederim. Yani le, tü, nebbi, ennehüm. Bu şekilde. Bakın cezimli mimden sonra B gelmiş. Burada dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Bir elif miktar tutmamız gerekiyor. Hüm bi emrihim hâzâ, zâ peltek ve ince. Hâzâ ve hum la, la bir elif uzatıyor. Arkadaşlar pratik bilgiyi unutmayın. Lam elif harfinde bir tanecik hareke varsa bir elif uzatılır. La yeş'urun deyip durduk. En sonunda Medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Bakın C'de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor bu C'dekini uzatmayı. Bu Ö'yü de bakın arkadaşlar zaten uzun met var. Altında med yazıyor zaten. Yani medden dolayı uzatmamız gerekir diyecektim ama uzun da med var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Yani burada muttasıl, burada munfasıl. Buraya iki elif, buraya bir elif. Neden? Çünkü hadır usulünde okuyoruz. Ve câ'u ebâhum Ayşe. Bakın ay boğazdan şeyde uzun met var, sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Burada da tenvinden sonra y gelmiş. Ne var? İdgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlamamız gerekiyor. B'de de cezmi olduğu için burada da kalkale tecvidi var arkadaşlar. En sonunda da medde arız tecvidi var. Burayı da sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Ayşe en yebkün. Bu şekilde. <coughs> Devam edelim. Kalu ya. Bakın uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Kalu ya ebana. Uzun metten sonra uzun elif geldiği için burada da yine medde munfasıl var. Buraya da bir elif. Kalu ya ebana inne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Z peltek verince zehebne. B cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Zehebne. <clears throat> Nestebiku ve terakne Yusuf'e inde derken ay boğazdan cezimli nun var. Sonra D gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. İnde meta'ina fe ekelehu ze'b derken z peltek unutmayın. Cezimli elif nasıl okunuyor? Hafif bir vurgulanarak son harfte cezimli oluyor. Dolayısıyla burayı nasıl okuyoruz? Fe ekelehu ze'b. Ze'b. Bu şekilde. Devam edelim. Ve me, bakın uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Bu cezimli nununda da burada arkadaşlar ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Ve me ente bi müminin derken cezimli elif var. Burayı hafif bir vurguluyoruz. Tenvinden sonra lam gelmiş. İdgam bila gunne var. Gunnesiz bir şekilde bağlıyoruz. Bi müminillene nillene velev kunne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutmamız gerekiyor. Künne sadikin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve c. Bakın uzun metten sonra küçük elif geldiği için medde muttasıl var. Hadrosunu okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Ü'yü de bir elif uzatmamız gerekiyor. Çünkü altında med yazıyor. Ve c ü ale a boğazdan ale kamisihi. Devam edelim. Bidemin kezib derken bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Z peltek verince en sonunda da harf cezimli olduğu için yani ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harf ne oluyordu? Harekesi cezime dönüşüyordu. Dolayısıyla B burada cezimli olduğu için kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Hafif bir burayı da vurguluyoruz. Bidemin kezib zib bu şekilde. Devam edelim. Kâle bel sevvelet leküm enfusukum derken Burada arkadaşlar ihfa tecvidi var. İhfa. İhfa yapacağız. Enfüsüküm emra deyip durduk. Ayet veya durak sonunda son harfin harekesi iki üstün olursa nasıl duruyorduk? Üstünün biri iptal oluyor. Yani tek üstün kalıyor. O da bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Emra, ra bu şekilde. Devam edelim. <clears throat> Bakın B harfi cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Fesabrun cemil derken ru'da bakın tenvin var. Sonra C gelmiş. Burada ihfa var. İhfa yapacağız. Run cemil derken burada da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz sadece. Cemil bu şekilde. Ve ince Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Vallahul müste'anu ala ma tasifun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Bakın C'de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Ve caet seyyaratun fe derken tenvinden sonra f gelmiş. <coughs> O zaman burada medde munfasıl var. Bir elif uzatıyor. Seyyaratun fe erselü. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Fe erselü varidehum fe edle derken D cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Fe edle delveh deyip durduk. Son harf cezimli oluyor. Unutmayın, ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harf cezimli oluyor. Delveh böyle duruyoruz. Devam edelim. Kâle ya büşra hâzâ zâ peltek ve ince. Hâzâ gulâm deyip durduk. Hu boğazdan. L burada bir elif uzatıyor. Unutmayın arkadaşlar. Şurada bakın lam elifin solunda kalan hareketsiz elif var. Yani buradaki elif harfi hareketsiz. Şu üstün neye ait? Lam elifi sağındaki lam harfine ait. Dolayısıyla şu hareketsiz eliften ötürü şu L harfi bir elif uzatıyor. Son harfte cezimli oluyor. Duracağımız zaman gulem bu şekilde. Medde arız tecvidi var burada. Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve eserruhu. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Ve eserruhu bida'eh deyip durduk. A boğazdan son harfte bakın bu şekilde T gelirse ne oluyordu? Ayet veya durak sonunda bu şekilde T gelirse ne oluyordu? İki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada sadece H harfi kaldı. Genel kuralda neydi? Son harfin harekesi cezime dönüşürdü. Dolayısıyla burada cezimli bir H var. Ve öyle duruyoruz. Yani duracağımız zaman geçerli bu. Bida'eh bu şekilde. Ve ince Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Vallahu alimun. A boğazdan mün derken tenvinden sonra B gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Alimun bime müm bime ya'melun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapacağız? Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatarak duruyoruz.
Ve şerabhü. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Yani cezim bir hareket değildir. Dolayısıyla öncesindeki harf hareketsiz olduğu için hü uzatmıyor burada. Ve şerabhü. Devam edelim. S peltek ve ince. Bisemenimbe derken <coughs> bakın burada tenvinden sonra B geldiği için idgam meal gunne var. Bunları bir şekilde bağlıyoruz. Bisemenim beh. Bakın boğazdan beh sin derahime. Burada da ihfa tecvidi var. Şu sinde ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Bisemenim beh sin derahime ma'dude deyip durduk. Sonra bakın bu şekilde T olursa ne oluyordu? İki nokta iptal oluyordu. Dolayısıyla burada sadece H kaldı. Genel kural neydi? Son harfin harekesi cezme dönüşürdü. O zaman burada cezimli H var. Ma'dude. Böyle duruyoruz. Duracağımız zaman geçerli tabii bu. Devam edelim. Ve kanu fihi. Hi burada uzatmıyor çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Fihi minezzahidin. Z keskin. Zahidin. En sonunda medde arız tecvidi var. Hazır usulü okuduğumuz için bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve kâlelleziş. Zi peltek ziş terâhü. Hü burada uzatmıyor. Öncesindeki harf hareketsiz. Hareketsiz olunca öncesindeki harf uzatmıyordu. Devam edelim. Bakın burada da cezimli nundan sonra mim geldiği için ne var? İdgam meal gunne tecvidi var. Bunları bir şekilde bağlıyoruz. Mim misra li em lim özür dilerim yanlış okudum. Mim misra lim raetihi hi burada uzatıyor arkadaşlar. Bakın med var. <coughs> Sonrasında da uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Lim raetihi ekrimi mesvâhü. S peltek ve ince. Mesvâhü. Hü burada uzatmıyor. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Mesvâhü. Devam edelim. A boğazdan S'de bakın uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Bir elif uzatarak devam ediyoruz. Asa en yenfa'na derken bakın burada cezim nunundan sonra y geldiği için burada idgam meal gunne var. Bunları bir şekilde bağlıyoruz. Burada da arkadaşlar cezim nunundan sonra f geldiği için ihfa tecvid var. İhfa yapacağız. En yenfa'na. Uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Devam edelim. En yenfa'na ev nettehizehu. Z peltek verince h burada bir elif uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Zehu velede deyip durduk arkadaşlar. <coughs> Bakın burada son harf iki üstüne bitmiş. Nasıl duruyoruz? Üstünü bir iptal, diğer üstünü bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Velede. Devam edelim. Ve kezalike z peltek verince ve kezalike mekkenne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Mekkenne li Yusufe.
Fil ard derken ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunuyor. Şimdi duracağımız zaman ne oluyor? Son harf cezimli oluyor. O zaman nasıl duruyoruz? Fil ard. Bu şekilde. Devam edelim. Veli, veli, nuallimehu. Hü burada bir elif uzatıyor çünkü öncesindeki harf harekeli. Ve linuallimehu min tevilil. Bakın cezimli elif nasıl okunuyordu? Hafif bir vurgulanarak. Bir de burada arkadaşlar ihfa tecvid var. İhfa, buraya da dikkat. Mutlaka ihfa yapmalıyız. Yani şöyle. Min tevilil ehadis. Ha boğazdan eha. Bakın şu e arkadaşlar lam elifin sonunda kalan elif harfi. Unutmayın. Şu cezim neye ait? Lam elifin sağındaki lam harfine ait. Lil ehadis. Bu şekilde. Sondaki S harfi peltek. Peltek ve ince. Burada bir de medde arız tecvidi var. Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve ince Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Vallahu galibun. Bün derken bakın tenvin var. Sonra ayn gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Galibun ale. A boğazda <clears throat> L'de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Ala emrihi ve lakinne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutmalıyız. Ekseran nasi. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmalıyız. Ve lakinne ekseran nasi la ya'lemun deyip durduk. L burada bir elif uzatıyor. Unutmayın. Lam elif harfi şey alırsa, bir tanecik harf alırsa bir elif uzatılır. En sonunda da medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. La ya'lemun. <clears throat> Bu şekilde. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Ve lemmâ belagha boğazdan eşuddehu. <coughs> Uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz sadece. Eşuddehu ateynâhu. Hü burada uzatmıyor çünkü öncesindeki harf hareketsiz. Ateynâhu hukmen ve derken tenvinden sonra v geldiği için idgam-ı elgune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Hukmen ve ilme. Ay boğazdan ve ilme. Bakın son harfte <clears throat> iki üstüne bittiği için ne yapıyoruz? Üstünün biri iptal, diğer üstünün biri elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Ve ilme, me bu şekilde. Devam edelim. Ve ince, z peltek ve ince. Ve kezalike nec, nec derken cim harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Hafif bir vurguluyoruz. Nec, zil, z keskin, zil, müh, boğazdan mühsinin deyip durduk. En sonunda da medde arız tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.